Evet, herkese iyi geceler. Bugün yeni bir oyuna da karşınızdayım. Pulang Insanity adında yeni, yani benim için yeni, belki sizin için yeni ama oyun dünyası için biraz eskimiş bir oyun. Çok değil, Mart ayında, bu sene Mart ayında piyasaya çıkmış. Ben de Steam'de dolaşırken şöyle bakarken neler var neler yok diyor. Orada gördüm. Bugün kısaca bir ilk bakış yapacağız. Bir bölümünü oynarız belki hep birlikte. Psikodelik korku oyunlarından bir tanesi. Bakalım bizlere neler sunuyor. Hemen New Game deyip başlayalım. Ben daha öncesinde küçük bir biraz baktım ne var ne yok diye oyunda. Yabancılık çekmeyeyim diye. 21 Kasım 2010 yılındayız ve saatlerimiz 8'i gösteriyor. Mingiv diye bir şey yazıyor yukarıda ama ne olduğunu bilmiyorum. Başlayalım.
I'm heading out. Here are the house keys. This shouldn't take too long. Keep an eye on the place for me.
I hope everything will be resolved to your satisfaction, sir.
This has to stop. I can't live like this forever.
Kırmızılı bir kız. Bu durmalı, bitmeli, sonlanmalı. Bu şekilde yaşamaya devam edemem dedi. Rudy. Rudy adında bir karakter oynuyoruz bildiğim kadarıyla. Ve bu ailenin babası kendisi. Bu da kızımız Nisa olması lazım.
I'm scared.
Hey, Nisa! Where are you going?
Evet. Ve oyunumuz başladı. Korkutucu bir atmosfer olduğu kesin. Evet. Sağ shift'e basarak koşabiliyoruz. Right click ile focus yapıyoruz ve C ile de eğiliyoruz. Tuşlarımızı da öğrendik. Etrafı kurcalayalım biraz, bakalım neler var. Aile odası anahtarını aldık. Tamam. Şurada ne var? Bir şeyimiz yok. Kilitli kapımız. Işık var mı burada? Hiçbir şey göremiyorum. Fener de yok galiba. Fener var mı etrafta? Etrafa bakmak lazım.
Burayı açamıyoruz. Burayı açamıyoruz. Pekala. Aşağı inelim. Aşağıda ne var? Oraya bir göz atalım. Şunu da bir açalım da. Boş. O kız buraya girdi değil mi? Santo'dan mektup var. Rudy, nasılsın? Umarım her şey yolundadır. Paranormal olaylarla ilgili açıklamaları hakkında işte neler oldu diyor. Sana yalan söylemeyeceğim. Çünkü sen zengin oldun, bir ay içinde, daha kısa bir süre içinde yeni ev satın aldın. Bu gerçekten muhteşem demiş. Servetin hakkında konuşmak istiyorum. Bu arada şamanla seni tanıştıran da benim demiş. Santo ve aynı zamanda benimle bir iş hakkında konuşmak istiyor. Onun bir ne diyorlar? Maden işi varmış. Onun hakkında konuşacak. Bunun bir parçası olmamı istiyor. Rudy'nin olmasını istiyor ve şehir merkezinde buluşmalıymışız. Restoranda yarın ve telefon numarasını falan bırakmış. Pekala. Santo, yarın görüşürüz o halde. Şunu açabiliyor muyum? Ha. Yok. Şunu açabiliyor muyum? Açabiliyorum. Burada bir şey yok. Peki. Bir dosya daha aldık. 2006 yılından bir gazete küpürü. Dili anlamıyorum. Bu arada oyun Endonezya ritüelleri ile ilgili vesaire falan bir şeymiş. O bölgede geçen bir oyun olduğu için dilde sanıyorum ki oraya ait.
Ya Rudy bir şamanla tanışıyor. Daha işte o Santo bizi şamanla tanıştırmış. Ve sonrasında da bir takım paranormal olaylar gerçekleşiyor. Akabinde de biz bir şekilde zengin oluyoruz. Ve sonrasında da bu adamın servet kazanıyor fakat bunun karşılığında da bir şeyler de kaybediyor anladığım kadarıyla. Ailesi parçalanmış gibi görünüyor en azından. Şimdi kız yok ortada. Kadın nerede kim bilir. Tamam dışarı çıktık. İçeri girelim. Şimdi burada bir şey yok. Şu anahtar, bir şey bulduk mu biz hiçbir yerden? Heh, bir anahtar bulduk değil mi? Şurada kullanabiliyor muyuz bu anahtarı? Şunu. Evet. Işık var mı ya burada? Güzel. Işığımız da var. O anahtar buraya açıyormuş demek ki. Ve PlayStation 3. Yerde gamepad'imiz var. Çevreye saçılmış CD'ler, oyunlar, filmler. Nissan'ın odasının anahtarını da bulduk. Güzel. Burası kapalı. Tamam. Burası açılıyor. Güzel otomat var. İngiliz anahtarını alamıyoruz. Şuraya bakalım. Heh. Fener bulduk. Güzel. Şuradan alalım elimize de. Evet, şu gazete küpürlerine de bir bakalım. Ha, üzerine basınca okuyabiliyormuşuz. Güzel. 2 haftadan bir kayıpmış, sonunda bulunmuş demişler. 21 Mayıs'ta IG, yani artık baş harfinin kısaltılması I.G isimli kişi şeyde bulunmuş. Delikanlı bataklıkta bulunmuş. Elektrik çitlerine falan. Elektrik çitlerinden bir elektrik akımına kapılarak kapılmış ve sonrasında Bataklığa batmış deniyor. Çevre işte arkadaşlarıyla görüşmüşler galiba. Ha, AB isimli kişiyle görüşmüşler. Röportaj yapmışlar. Ne oldu ne bitti diye. Aslında o gün şeyde bataklıkta balık tutmaya gittikleri sırada böyle bir şey olduğunu söylemişler ve bir şekilde IG'nin bir şey tarafından bataklığa çekildiğini söylemişler. Herhangi bir elektrik akımına uğramamış iddiaya göre. Şu bir tane daha vardı, ona bakalım. Bu da Tanah Gragot'ta bir okul üniformalı bir kızın öldüğü söyleniyor. Burada da yine AN isimli kişi, öğrenci, Tanah Gragot'un ilkokulunda bir öğrenciymiş. Çatıdan aşağı atlamış kendini ve hayatını sonlandırmak istemiş. Bunun sebebi olarak da iddiaya göre tabii çok fazla ödevden dolayı çok fazla strese giriyor ve okuldaki diğer arkadaşları tarafından da sürekli zorbalık uygulanıyor bu kıza. O yüzden de kendini aşağı atıyor. Babası da baş harfleri kısaltması AN. AN'nin babası pardon, Rudiansia'mış adamın adı. Ve kızın 10 yaşında olduğunu söylüyor. Ve tabii ki tamamen yıkılmış durumdan dolayı. Birkaç gün sonra polisler çevredeki kişilerle işte röportaj yapmışlar. Konuyu araştırmak için araştırma başlatmışlar vesaire vesaire. Yani çevrede enteresan şeyler oluyor arkadaşlar. Burada. Burası çatımız, şeyimiz, balkonumuz. Tamam. Tamam. Bunları açamıyoruz değil mi? Şunu açabiliyormuşum. Peki. Şimdi biz ne aldık buradan? Nisa'nın odasının anahtarını aldık. Peki o zaman Nisa'nın odasına gidiyoruz demek oluyor. Kızım neredesin? Gel buraya. Tamam. Şuradan anahtarı seçeceğiz. Benim kızım benim. Ha, bak fenerle bir şeye yaklaştığımızda etrafta bir şey varsa, ha şuymuş. Sarı rengine bürünüyor. Antika kutusu aldık. Bunu açınca içinden de basement key anahtar çıktı. Bunda da yine başka bir yer açacağız. Bu kapılar, pencereler, şeyler açılmıyor. Burası neresi? Burası da balkona çıkıyor. Güzel.
Burada ne varmış? O nasıl bir kapı açılma şekli? Burada da banyosu var. Pekala. Şimdi burası açılmıyordu. Bir de şurada şu anahtarı bir deneyelim. Aa, güzel. Süper açıldı burası da. Buradan hadi bakalım. Devriliyormuş. Bu ne? Aldık mı onu biz ya? Jelangkung bebeği. Peki. Ne diyorlardı bunlara ya? Niye bu bakıyor ki? Şey, bayağı takip mi ediyor? Evet. Hayırlısı. Şimdi buradan gidebiliriz. Buradan gidebiliriz. Şuradan bir gidelim bakalım. Tamam. Tamam. <clears throat> Allah belanı vermesin ya. Ödüm patladı. Meğer geri mi döndük oradan biz? Sen niye? Ne oluyor? Peki. Tamam. Senden bir şey mi alacağım? O yüzden mi sarıya dönüyor Fener? Yok. Korkuluklardan nefret ediyorum. Kim sever ki zaten. You got files. Bir çizim aldık. Terima kasih. Nisa sayang bu. Ha, anne hediye için teşekkür ederim. Nisa bugün çok mutlu. Çünkü annesi ona bir mum boya kalemi almış. Seni seviyorum anne demiş o da. Nisa. Peki.
Giriyoruz ama hadi hayırlısı. Bir şey var mı etrafta? Yok. Hadi 4011. Bu arkadaş intihar etmiş. Taufik 206 2608. 3 yıl hasta kaldıktan sonra ölmüş. Ivan 2805. Bu arkadaş da kazara boğulmuş. Ve Vati 3002. Bu da parazitten ölmüş. Pekala. Bu kodlar ne bilmiyorum ama bir de şöyle bir burada cenazemiz var. Gerçeği bilen kişi asla ölüme hazır hissetmezmiş. Burada da böyle bir not var. Peki de bu bana ne anlam ifade ediyor bilmiyorum. Burada bir kapımız var. Sen nereye açılıyorsun? Ha, bu kodları muhtemelen 3002. Buraya gireceğiz. Yok, açılmadı. Bunu deneyelim. 4011 admin kodunu deneyelim. Bu da olmadı. 2608 8. Bu da yok. 2805 Ivan. O zaman bu. Yani 8 0 5. Evet, açıldı. O nasıl bir kapı açılma şekli ya. Bu müzik pek hayır alamet değil, onu söyleyeyim. Bildiğin tüylerim diken diken oldu. Ya canım ne yapıyorsunuz acaba ya?
Bir müzik kutusu aldım ben, değil mi? Bunu bir yerde kullanacağız. Bu bebeği ne yapacağız? Bunu da bir yerde kullanacağız. Peki. Etrafta alacak bir şey var mı? Nasıl çıkacağız buradan veya? Ve şu an neredeyiz hatta yani? Burası kilitli. Yok, o gitti zaten orada yani. O göründü de. Nisa orada bir yerdeydi. Yani artık kızın kim olduğunu da bilmiyorum gerçi ama muhtemelen bizim kız. Ya git. Git. Sıkıntılı oyun. Evet. Kendimizi bir ormanda bulduk. Kaza yapmışız. Nasıl buraya geldiğimiz konusunda açıkçası en ufak bir fikrim yok. Evet. Pulang Insanity, Pulang Deliliği ilk bakış videomuz da buraya kadar olsun. Bu bir seri de olabilir. Devamını da yapabiliriz beraber. Açıkçası oyun atmosferi güzel, grafikler çok iyi değil ama oyun fena değil gibi görünüyor. Bu senenin dediğim gibi 2020 yılında Mart ayında piyasaya çıkan bir oyun bu. Ve Steam'de şu an 50 TL dolaylarında bir fiyatta satın alabiliyorsunuz sizler de. Eğer bu videonun devamını istiyorsanız, seri olmasını istiyorsanız, beraber bu yolculuğa çıkalım istiyorsanız aşağıda yorumlarda bana belirtirseniz sevinirim. Veya tabii ki diğer başka oyunlar da olabilir. Onların da yorumlarda yazarsanız ne mutlu diyelim. Ve burada bugünlük, bu gecelik videomuzu sonlandıralım. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.